İçindeki çipe yüklenen yemek tarifleriyle 250 çeşit yemek yapabilen mutfak robotu, ev eşyaları ve züccaciye eşyalarının sergilendiği fuarda ilgi odağı oldu.
Mutfak araç gereçlerinden seramik, cam, mobilya dekorasyon ürünlerinin sergilendiği 3. Uluslararası Züccaciye Ev Eşyaları Aksesuar Üretici Markalar Fuarı İstanbul Yeşilköy'de düzenlenen fuar alanında kapılarını açtı. Fuarda 250 çeşit yemek yapabilen mutfak robotu ilgi odağı oldu.
Kendi tartı özelliğini görüyoruz burada. Toz şekerimizi pudra şekeri haline getirecek 15 saniye içerisinde.
Yemek yapma derdine son veren akıllı mutfak robotunun aynı anda 30 dakika içinde 3 çeşit yemek yapabildiği bildirildi.
Paketlenmiş ürün almamıza gerek yok. Kendi evde kendi pudra şekerimizi böyle elde ettik.
Sağlıklı, hızlı yemekler hazırlamak için sadece profesyonel değil, aynı zamanda bireysel kullanıcıların da rahatça çalışabileceği mutfak robotu kullanımının Türkiye'de de yaygınlaşmaya başladığı belirtildi.
12 mutfak aleti fonksiyonunu bir arada bünyesinde oluşturan bir mutfak cihazı. Bir taraftan buğdayı öğütebiliyorsunuz. Tarçın çubuklarını makinenin içine atıp tarçın elde edebiliyorsunuz. Siyez buğdayı olsun, nohut olsun, bunları karıştırma kabına atıp parçalayarak un haline getirebiliyorsunuz. Daha sonra da hamur yoğurma özelliğiyle hamur elde edip kendi ekmeğinizi 20 dakikada pişiriyorsunuz. Haftalık sağlıklı ekmeğinizi üretmiş oluyorsunuz. Ya da 2 saniyede bir ev limonatası elde edebiliyorsunuz. İçine örneğin fesleğen, tarçın atabiliyorsunuz, çilek katabiliyorsunuz. Sağlık açısından da güzel. Tamamen katkısız malzemeleri kullandığınız zaman gıda malzemelerini çok güzel ürünler elde edebiliyorsunuz. Şu anda gördüğünüz temel tarif kitabında 250 tarif var ve bu tarifler de bu çipin içinde yüklü. Yani bunun içinde ne var? Bir taraftan sağlıklı ekmekler var, bir taraftan cheesecake, brownie, bir taraftan soslar, Türk yemeği olarak aklıma gelen hünkâr beğendi. Yani farklı farklı marmelatınızı kendiniz üretebiliyorsunuz. Sebze bulyonunuzu, et bulyonunuzu 20 dakikada hazırlayıp 3-4 ay boyunca buzdolabında muhafaza edip yemeklerde kullanabiliyorsunuz. Yani sizi tamamen sağlıklı yemek pişirmeye yönlendiriyor. Ve aynı zamanda da 3 yemeği bir arada pişirme özelliği var ki bu çok önemli bir özellik. Koku çıkarmadan 3 yemeği bir anda pişiriyor. Örneğin bu karıştırma kabında çorba pişerken şuradaki aksesuarında sebzenizi pişirebiliyorsunuz. En üstte de balık filetolarınızı atıyorsunuz ya da şişlerinizi. 3 çeşit yemek üretiyor ve bu balığın kokusu şuradaki sebzeye ve çorbaya bulaşmıyor.